Merhaba arkadaşlar. Mikrofondan ses kötü gelirse kusura bakmayın. Mikrofonumun dead cat'i ve rüzgar kesicisi kaskı ben bir gün bir yerde çıkarırken düşmüş. Sonradan fark ettim ve şu an dead cat de yok, rüzgar kesici de yok. Mümkün olduğunca sessiz konuşmaya çalışacağım. Bu videoda ekstra ses gürültülü gelirse kusura bakmayın. Ya bu ana kadar çekmedim. Aslında şu an bayağı bir yol yaptık. Sırf bu yüzden çekim yapmadım. Aslında bugün çekim yapmak çok isterdim. Ama gene de garanti olsun diye bunu çekiyorum. Eğer inanılmaz kötü olmazsa ses koyacağım. İzmir Motosiklet Kulübümüzle Birgi ve Tire Köftesi turu yaptık yani kısacası. altmış küsür motor katıldı. Buraya kadar ki şu an Tire'den çıktık. Yani güzel rotaları çekmedim ne yazık ki. Dediğim gibi mikrofonun düştüğünü görünce deadcat'inin ve rüzgar kesicisinin o şekilde bile çok fazla verim alamadığım mikrofondan şu an nasıldır kim bilir artık. Dörderli gruplar halindeyiz. Her grubun bir lideri, bir safety'si var. İzmir'den çıktık, Birgi'ye gittik. Orada bir çay bahçesinde oturduk. Çayımızı, kahvemizi içtik. Biraz dinlendik. Bir yarım saat, kırk beş dakika kadar. Fotoğraflarımızı çekildik. Oradan çıktık, Tire'ye geldik. Buradaki meşhur Hacı Baba Tire köftesini yedik. Burada da bir, bir buçuk saat serbest zamanımız vardı. Burada da güzel tarihi bir eski hana gittik. Orada çay kahve içtik üzerine. Şimdi dönüş yolundayız artık. Dediğim gibi çekmemektense bir deneyim dedim. En azından bugünden biraz anekdot olsun. Gidiş yollarımızı falan böyle genel itibariyle görün istedim. Gelirken aslında biz en hızlı gruptuk. Oraları çeksem belki daha çok eğlenirdiniz. Grubun, kendi grubumuzun en arkasında başlayıp en öne geçtik. Biraz tempolu bir sürüş yaptık tabii, güvenlik. Zaten bizim grubun lideri kulübün eğitim lideri aynı zamanda. Güvenlikler gözetilerek tabii tempolu bir sürüş yaptık. Şimdi gene hafif te- tehlikeye atmadan tempolu sürüş yapıyoruz.
Yılmaz hocam en önde. Şu an yetiştik. Bayağı keyifli bir rotaydı. Güzel bir rotaydı. Güzel, eğlenceliydi. Hala da eğleniyoruz gördüğünüz gibi. Ortak zevkler, ortak muhabbetler, ortak ilgi alanları olunca ekstra zevkli hale geliyor tabii arkadaşlar. Tek başına bu rotayı yapmak da keyifli olur. Ama grup halinde oturduğunda yoldan konuşmak, sohbet etmek, başka şeylerden konuşmak keyfe keyif katıyor açıkçası. Dediğim gibi mümkün mertebe sessiz konuşmaya çalışıyorum ama umarım ses gerçekten düzgündür. Size on dakikalık, on iki dakikalık video çıkarmak istiyorum. altmış küsür motorduk yanlış saymadıysam. dört veya beş kişilik ekiplerle gidiyoruz. Normalde bizim beş kişiydi. Bir lider, üç sürücü ve bir safety ile, ama bir arkadaşımız katılmadı son dakika. O yüzden dört kişi olarak devam ediyoruz şu an. Güneş de tepeden vuruyor. İnşallah güzel görüyorsunuzdur. Gruptaki en kuvvetsiz motor, yani kendi grubumdaki en kuvvetsiz motor bende ama Allah'a şükür ayak uydurabiliyorum. bin iki yüz var. Bu Multistrada olması lazım Yılmaz Hoca'nın. N C yedi yüz elli var. Arkamda da Triumph dokuz yüz elli mi? dokuz yüz mü? Yoksa Ducati miydi? Olabilir. Benimkisi aralarında en kuvvetsizi kalıyor ama dediğim gibi tempoyu yakalıyoruz. Sıkıntı olmadı. Yoksa yüz elli beşlik grup, yüz elli beş cc'lik gruplar da var. Yani scooter yüz elli beş, iki yüz elli az önce yanından geçtik. Yani öyle herhangi bir C C katı şeyi yok. Motorlar sadece sürücülere ve C C'lere göre kategorize ediliyor. Eğitimden aldığınız puana göre. Mesela benim puanım yüksekti. Biraz daha tempolu sürüş yapabiliyoruz o yüzden. Hani Yılmaz Hoca direkt almış. Ama mesela düşük puanlılar yavaşça. Mesela onlar önden çıkıyorlar. Bizim çıktığımız yerden beş on dakika daha önce. Biz yolda gelip geçiyoruz onları. Sonra gene gittiğimiz yerde çok bir fark olmadan buluşuyoruz gibi bir durum oluşuyor. Çok dengeli yani. Kimse kimseden kopmuyor bu şekilde. Yakıtım da bitiyor da bir çizgi var. Otoban Shell'e kadar umarım dayanır. Grup, bütün gruptaki en çok yakan motor benimkisi. Çünkü benimkisi tempolu sürüşe gelmiyor.
Sabit seksen doksan ya da sabit yüz on falan gidebilsen sorun yok ama biz hep yardır yardır geldik. Dediğim gibi özellikle gelirken hep tapagaz, vites küçült tapagaz halindeydi. Benimkisi bir depoyu yedi arkadaşlar. Fazla bir kilometre de değil. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela bir M Max yüz elli beş full depodan iki diş yedi. Öyle hesap edin. Benim depom da ondan yani iki katı falan daha büyük bir M Max'in deposundan. Onlar bu turu geliş dönüş bir kere daha neredeyse çıkartır belki. Bense sadece geliş kısmında depoyu bitirdim. Biraz bu beni üzdü yani. Tabii ki güç yakıt oranında çok verimsiz benim motor. Çoğu motordan daha güçsüz ama çok yakıyor. Tabii tek silindirin vermiş olduğu şey. Şimdi böyle biraz yavaş sürmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten yakıtım olması kalması lazım. Kaç kilometre de var bilmiyorum otoban şele ama umarım az vardır. Bu motor bu kadar yakmıyordu. Yani bakıma soktum. Bakıma soktuktan sonra daha çok yakmaya başladı. O da bir muallak bir durum. Çözemedim. Vallahi keyifli ya. Yani tamam tek başına da sürüyorsun zaten. O ayrı bir şey ama böyle bir ekiple sürmek daha keyifli. Gittiğiniz yerlerdeki insanların tepkileri çok hoşuma gidiyor insanın mesela. Herkes fotoğraf çekiyor, yollara dökülüyorlar falan. Hani böyle ne bileyim bir güzel hissettiriyor. Benim hoşuma gidiyor yani. Saygı duyuluyor, özeniliyor. Ben de mesela şey olsa özenirdim. Bakalım benim depo ne kadar gidecek. Yolda kalırsam çok komik olur. Benim ön tarafa Anlas çapra lastik taktım. Ok gibi giden motorum yüz elliden yüz kırk beşte yüz ellide kafa sallamaya başladı. Gene para çok amel eğrisi işte. Ben akorttan yapıyor sanmıştım. Akort yapıldıktan sonra da aynı problem var. Tabii yan taraflardaki çantalar, rüzgar falan da etkiliyor bunu ama Yılmaz Hoca ile konuştuktan sonra Çapra'da bu problemi yaşayan çok insan varmış ön lastik tarafında. Arkada Scorpion Trail iki var. Tam uyumlu diye sattılar bana. Ben de bütçede bayağı bir fiyat fark ediyordu. Ya dedim çok fazla sürpriz fiyat çıkınca şimdilik kalsın. Zaten bir uzun yol yapacağım, sonra gelir değiştiririm dedim. Ama çok fazla zaten yüz kırkı geçmeye uygun değil ya motor. Bayağı da rüzgar var arkadaşlar. Yardırıyoruz ama benim benzin ne olacak bakalım. Ortada kasa vardı ya. Şu rüzgar çok fazla.
Buralarda çok fazla sohbet etmiyorum. Rüzgar biliyorum şu an çok geliyor size. Evet. Benim motorun durumu bu. yüz yetmişe kadar falan çıkabiliyorum ama şu an kafa sallamasın diye ekstra rüzgar türbülansı yapmaması için motora kapanıyorum arkadaşlar. Vaa, manyak rüzgar yedim sağdan soldan. Yan çantalarım falan da benim bayağı büyük. Pek aerodinamik de değil. Önümüzde bir tane grup var sadece galiba. Geriye kalan bütün motorları gene geçtik biz. Doğrulabilirim şu an. Oh. Vallahi bu yolları ben ilk kez kullanıyorum. Daha önce hiç bu yolları kullanmamıştım. Çok güzel bir rotaydı. Yani Ege bölgesinde yakın mesafede güzel bir rota. Çok fazla kesmeyeceğim bu videoyu. Dediğim gibi eğer çok rahatsız olursanız rüzgar sesinden vesaire sesi kısıp izleyebilin. Koyayım istiyorum yani. Değişik bir çünkü içerik kanalda.
Küçük yerlerde gerçekten insanlar çok daha ucuz yaşıyor arkadaşlar. Yani İzmir'den fazla değil. Hani yüz yüz elli kilometrelikteki küçük bir yere geldik. Yani İzmir'de yiyip içeceğin fiyata, İzmir'de sadece iç-, içecek içeceğin fiyata burada hem yemek yiyip hem içecek içebiliyorsun. Dediğim gibi öyle fazla kırsala da gitmedik yani. Hani gerçekten büyük şehirdeki uçurum çok daha fazla hissedilir durumda. Yani maaşlı çalışan bir memur olduğunuzu düşünelim. Burada yaşamayla bile İzmir'de yaşamak arasında çok büyük fark var. Her anlamda. Yani öyle kirayı falan geçtim. Yeme, içme, alışveriş anlamında bile çok büyük fark var. İnşallah yakıtım bitmez. H G S de daha çıkarmadım artık. Hafta içi gidip çıkaracağım buna H G S'yi. Oradan düşer artık herhalde. Yırtıl dedim. Tek sırada. Şimdi otobanda yardırma olabilir diğerleri için. Benim için zor. Bir dahakine ben D L ile geleceğim muhtemelen ama onda da o kafa sallama problemini hala çözemedik. Lastik değişeceğiz en son. Asfaltın iç kısmında hiç diş kalmamış. Bu parlak asfaltlardan arkadaşlar mümkün mertebe gitmemeye çalışın. Gidiyorsanız da ekstra yavaş gitmeye çalışın. Hiç diş yok yani orada. Ayrıca bir kaygan bir şey varsa da onu da daha zor fark edersiniz. Şimdi otoban şele kadar dayanması lazım benim. Arada şarjıma da bakayım da. Arkadaşlar yani size vedalaşamadan kapanırsa şarj bitmiş demektir. Her zaman kontrol edemiyorum. Yanıma yedek pil de almadım zaten ama görülecek yerleri gördüğünüz gibi. Yani otoban Shell buradan çok uzak değildi sanki ya. Ya şuna bak. Kaskı kafasına takacağına dehşet rüzgar var. Beni çok etkiliyor. Ulan bir tane aerodinamik motor alamadık ya, iyi mi?
Benim yani bu sınavım oldu. Direksiyon kafa sallayan motorlar sınavım oldu. Herhalde Yüce Rabbim hızlı gitmemi istemiyor olabilir. Yılmaz hocam evde oturur gibi gidiyor Ducati ile tabi. Yan çantaları söksem belki biraz rahatlarım. Şele geldik. Evet arkadaşlar, burada muhtemelen videoyu sonlandırırım. Buradan sonra zaten kulüp evine gidip dağılacağız. Burası son toplanma noktamız. Bundan sonra zaten otoban sürüşü. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi en başından beri çekmek isterdim Birgi'yi, Tire'yi, her yeri ama mikrofondan dolayı çekmedim. Bunu da belki izlersiniz. Belki ses çok kötü çıkmamıştır diye çekiyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Herkese iyi günler, iyi akşamlar ya da günaydınlar dilerim. Lütfen yorum yapın, abone olmayı unutmayın. Hala hiç ne yorum var, ne abonelik, ne beğeni. Umarım bu söylediğim bir şey çağrıştırır ve yaparsınız. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.